Hayattaki çoğu şeyin ölçülü olması en iyisidir. Çoğumuz mülk sahibi olmanın sorun olmadığı konusunda hemfikiriz. Ancak bunun neden ve ne zaman çok ileri gittiğini söylemekte zorlanıyoruz. Zenginlik arayışı, hayırseverlik, nezaket ve başkalarıyla dayanışmadan daha yüksek bir önceliğe sahipse hayatınıza açgözlülük hakimdir. Büyük Yunan şairi Hesiod şunları söylemiş. Gerekli ölçüye uyun. Ölçülü olmak her şeyde en iyisidir. Bu hayatın tüm yaşlarında, evrelerinde ve yönlerinde destek bulan bir bilgeliktir. Su içmek güzeldir ama fazlasını tüketmek tehlikelidir. Bir şat vodka seni öldürmez ama bir galon muhtemelen öldürebilir. Çok çalışmak iyidir ama kendini yakmak iyi değildir. Kibar olmak harikadır ama dal kavuk ürkütücüdür. Her şeye ılımlı olmak gerekiyor. Ancak bu çizginin nereye dönüştüğünü belirlemek her zaman kolay değildir ve bunun harika bir örneği mülk ve servetle ilgilidir. Çoğumuz bir şeylere sahip olmanın ya da en azından bir şeylere sahip olma hakkına sahip olmanın iyi olduğu konusunda hemfikiriz. Bir telefon almak, bir araba sahibi olmak veya kendi kıyafetlerinize sahip olmak sorun değildir. Ancak aynı derecede doğru olan şu ki çoğu insan hem büyük malikanelerde hem de yetersiz beslenerek ölen çocukların olduğu bir dünyadan rahatsız. Açgözlülük, kıskançlık ve rüşvet ahlaksızlık olarak kabul edilir. Saplantılı bir şekilde maddi şeylere yönelmek esas olarak ya yanlış yönlendirilmiş ya da en kötü ihtimalle tamamen ahlaksız olarak kabul edilir. Peki zenginlik ne zaman açgözlülüğe dönüşür? Deneyimlerimizi ve maddi varlıklarımızı artırmaktan başka bir şey düşünmediğimiz zamandır. Bu, açgözlülüğün hayatınıza hakim olmaya başladığı noktadır. Buna meydan okuyan bir düşünür de Peter Singer'dır. Singer, evrimin belirli bir rekabet edebilirlik üzerinde çalıştığını, yani en uygun olanın genlerini aktaracağını kabul ediyor. Ancak bunu tamamen açgözlülük veya bencillikle ilişkilendirmenin yanlış olduğuna da inanıyor. İşbirliği ve üretken ilişkiler hayatta kalmak için aynı derecede hayati öneme sahiptir.
Singer'ın argümanı, dürtü ve başarının sinsice açgözlülüğe dönüştüğü noktayı belirlememize yardımcı oluyor. Paramızı harcamaktan nefret ettiğimiz tüm uyanık yaşamlarımızı ilişkilerimizin pahasına kararlı bir şekilde daha fazla biriktirmeye adadığımız zamandır. Deneyimlerimizi ve maddi varlıklarımızı artırmaktan başka bir şey düşünmediğimiz zamandır. Bu açgözlülüğün hayatınıza hakim olmaya başladığı noktadır. Ama aynı zamanda açgözlülüğün sağduyulu şefkat duygumuzun yerini aldığı zamandır. Mülk ve servetin hayırseverlik, nezaket ve başkalarıyla dayanışmadan daha büyük erdemler haline geldiği zamandır. Dolar işaretleri ve hızlı arabaların sokakta ölen insanlardan daha önemli olduğu zamandır. Maaş zammı almanın başka birinin kovulmasından daha önemli olduğu zamandır. Kimse kendini açgözlü olarak düşünmekten hoşlanmaz. Ancak kendinizi yakından incelerseniz muhtemelen hayatınızın en azından açgözlülükle lekelenmiş bazı yönlerini bulacaksınız. Hepimiz zaman zaman kendimizi kontrol etmeliyiz. Çünkü bana göre de hangi felsefeci olursa olsun ya da hangi yaşam teorilerini savunursanız savunun, İnsanlığın geldiği noktayı açgözlülük ya da hırslarımız doğrultusunda daha da kötü bir noktaya taşımanın hiçbirimize bir yararı yok. Her bilgiyi, felsefeyi ve teoriyi doğru yönde kullandığımız sürece belki de her birimiz bir şeylerin ucundan tutmuş olarak yararlı şeylerin önünü açmış olabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz yorumlarda bu konu üzerinde siz de yorum getirerek bir tartışma açabilirsiniz ve umarım sizlere ulaşabilirim.